Cümleten selamün aleyküm arkadaşlar. WinGet Windows paket yöneticisiyle uygulama arama, uygulama yükleme, yüklü olan uygulamaları kaldırma, yüklü olan uygulamaları güncelleme, Windows'ta yüklü olan uygulamaların listesini dışa aktarma, dışa aktardığımız uygulama listesini tekrar içe aktarma işlemini 6 videoda size anlatmaya çalışacağım. Videoların tamamını kanalımda oynatma listeleri kısmında WinGet başlığıyla bulabilirsiniz. Önemli uyarı: Windows paket yöneticisini kullanmak için başlat Microsoft Store uygulamasına giriş yapmanız, gelen ekranda indirmeler kısmına gelip ekranda görmüş olduğunuz uygulama yükleyicisini yükleme işlemi ya da güncelleme işlemi yapmanız gerekir. 6. ve son videomuza geldik. Bir önceki videoda Windows'umuzda yüklü olan uygulamaların listesini ATXT isimli dosyayla dışa aktarma işlemi yapmıştık. Bu videoda winget komutunu kullanarak burada görmüş olduğunuz uygulama listesini içe aktarma işlemi yaparak uygulamalarımız yüklü değilse yüklemesini, yüklüyse de güncellemelerini yapmasını sağlayacağız. İçe aktarma işlemi için şu komutu giriyoruz. Winget import boşluk. Ben C disk altında şu şekilde C iki nokta üst üste koydum. Bu işareti ekledim. Ardından bizim C disk altına eklediğimiz dosyanın adı a.txt'di. Yani burada görmüş olduğunuz txt dosyanın uzantısı arkadaşlar. Yani bir metin belgesi olarak oluşturmuştum ben. Komutum bu şekilde. Enter yaptığımda oluşturmuş olduğumuz listedeki uygulamalardan yüklü olmayan varsa tekrar yükleme işlemi. Şöyle ben burayı kapatayım arkadaşlar. Yüklü olmayan uygulamalar varsa yükleme işlemi, güncellemesi olan uygulamalar varsa da güncelleme işlemi yapacaktır. Diyerek videomuzun sonuna gelelim. Videolarımı beğenir, yorum yazar ve abone olursanız sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.